Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Cidden arkadaşlar, biz birlikte PES Extreme on beş, e, Mahalle Takımıyla Extreme on beşin yeni bölümündeyiz. E, rakibimiz bugün Groningen arkadaşlar. Bildiğiniz gibi son şeyden dolayı, e, son maçtan, son bölümden bildiğiniz gibi Groningen arkadaşlar. E, az önce menüden başlattım ama buraya kadar geldim, böyle boşa gitti. E, mikrofonu aşağı aşağıda unutmuşum. Yani size anlatamamışım her neyse. Mikrofonu aşağı koyuyorum ben video dışında. Orada kalmış falan filan, her neyse. Ee, şöyle kadroyu göstereyim. Bugün kadromuz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, kadro bu şekilde. Emre yine kondisyonunu koruyamamış ve kadro dışı kaldı. Ee, hemen şunu biraz arkaya attıralım. Şöyle. <clears throat> Bu muhtemelen depo video olacak arkadaşlar. Ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Ee, çünkü ben bu videoyu çekerken YouTube'a video atılmıyor. İnşallah siz bu videoyu izlerken kendi bilgisayarımdan atıyor olurum. Çünkü Ahmetcan'ın bilgisayarından atacağız. Yani bazı videoları Ahmetcan'ın bilgisayarından atacağız. Belki de bunu da oradan atmışımdır. Emin değilim. Ee, bu arada artık her bölümde e, bir maç yapıp iki de şey geçeceğim. Maçı atla yöntemiyle yapacağım. Çünkü arkadaşlar bir an önce bu seriyi bitirmem lazım. Ee, bilgisayarın format zamanı geldi. Tam bir format atılacak. Ve e, Emirhan da ekran kartını verebilecek mi veremeyecek mi onu bilmiyoruz. Mustafa attı be. Çok beklenmedik bir anda. Çok beklenmedik ama en iyi yere vurdu Mustafa. Evet, yine oyun takıldı. Yine oyun takıldı arkadaşlar. Bu sorunları gidereceğim. Evet. Ee, Emirhan muhtemelen ekran kartını veremeyecek çünkü ya belki de verebilir, emin değiliz ama ee, veremeyecek herhalde. Çünkü Emirhan'ın ekran kartı harbiden iflas etmiş gibi duruyor da bakacağız, belki verebilir. Ee, ben kendime ekran kartı alacağım. yüzde seksen beş arkadaşlar bu. Ee, belki de diğer bölümde <laughs> yüzde yüz olur. Yani ihtim- alma ihtimalim. Ee, yüzde seksen onun hiç nasıl yedin lan o golü? Çüş amına koyayım. O gol nasıl yenir? Bir saniye bekleyin. Şu aşağıdaki programları kapatayım ben. Acayip kastırıyor çünkü. Hadi lan şurayı bari geç. Devam ediyoruz arkadaşlar. Alttaki programları falan kapattım. Şimdi bayağı rahatladı.
Şuraya ver. Aynen Recep. Recep. Recep aldı karşısına rakibini ama sıyrılamıyor Recep. Ters çalım denedi. Başarılı olamadı bu pozisyonda. Recep. Recep. Recep ortaya açma düşüncesinde ama ayak koyan savunma. Baba baba yine geçişlerde şey. Oğlum bu ekran kartından ne çekiyorum ben ya? Hadi sene lan. Şuna bak ya, kaç tıklattırdı. Oğlum çok kötü bir ekran kartı. Harbiden arkadaşlar bu sene yüzde yüz ekran kartı lazım. PES on beşi zaten kaldırmayan bir ekran kartı. O yüzden bu kadar kastırıyor. Yani minimum özelliklerini bile karşılamıyor PES on beşin. Ee, o yüzden yani bu kadar kastırıyor. Yoksa minimum özelliklerini karşılasa bu kadar kastırmaz. Hatta kastırmıyor yani. Bildiğim kadarıyla otuz otuz elli F P S arası sabit alı-, alabiliyorsunuz minimum özelliklerini karşılıyorsa bütün her şey ama. Benim zaten ikisi çok fazla yani RAM'le işlemci PES on beşi rahatlıkla kaldırabilecek güçte ikisi de. Ama ekran kartım benim çok düşük olduğundan dolayı öyle oluyor. Mustafa müthiş bir top. Osman kontrol etti. Osman. Çok özür dilerim. Gerçekten bu benim hatam yani. Gerçekten özür dilerim. Orada vurmam gerekirdi biliyorum ama, e, ben böyle kaleci çıkacak falan sandım. Vuramam sandım. O yüzden bırakayım dedim pası, hemen o terse yatırsın. Pası da atamadık. Recep bıraktı Berke'ye. Berke. Berke bekledi. Berke. Berkant dön yüzünü be. Dönemiyor Berkant. Git git git. Şuraya gel hadi. Hadi Mustafa. Hadi baskı. Baskı hadi. Baskı baskı şuradan şuradan. Sen de şuradan ya. Bu aralar arkadaşlar hiç PES'e girmiyorum. Gerçekten yani PES on beş biraz sıktı gibi bir şey. Yani üç dört kariyer falan bitirdim. Üstüne şey yaptım. Ee, orijinalini pek sevmiyorum yani. Sevseydim alırdım gerçekten. Orijinale nereden geldik? <laughs> Ne diyeceğimi unuttum lan, çok karıştı bir şeyler. Ee, orijinale nereden geldim acaba? Orijinal PES'e nereden geldim? Ben sıktı falan diyordum. Evet, nereden geldiğimi de unuttum. Orijinal PES'e nereden geldiğimi gerçekten unuttum arkadaşlar.
Bu sıralar işte e, bayağı bir Skywars, Bedwars ve Egg Wars, en çok da Egg Wars tabii ki oynuyorum. E, çok sevdim, hayranı oldum oyunun. Egg Wars'ın şu an hayranıyım gerçekten. Minecraft'ta en sevdiğim mini games oldu. Bir de bir işte. Şimdi bu oldu bir. Mustafa vurdu. Direkte patlıyor top. Top direkte patladı. Mustafa'dan enfes bir kafa vuruşu daha. Berkant bıraktı pasını. O top geçse, o top geçse belki de şu an tüm Türkiye olarak gole seviniyor olabilirdik. Arkadaşlar evimizde gol yememiz gerçekten çok sıkıntı oldu. Bu yüzden bu maçı bizim kesinlikle kazanmamız gerekiyor. Şiddetle kazanmamız gerekiyor böyle var ya. Hem de öyle bir farklı falan yetmez. Bayağı bir kazanmamız lazım. Recep hadi koş koçum. Hadi koçum. Helal olsun be. Helal olsun yavruma. Koş Osman. Osman koş. Osman koş. Hadi Osman. Hadi Osman. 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 Osman ne yaptın Osman? Osman ne yaptın? Böyle rahat rahat bağırabiliyorum çünkü saat daha sekiz. Yok dokuz buçuk olmuş. Ne çabuk oldu lan. Ben bir buçuk saattir video izliyormuşum. Çünkü şu amına koyayım. Ya Allah! Oh! Gördünüz mü nasıl bozdum pozisyonunu? Ee, pes on altıyı kanalda görmemiz lazım. Abi benim oynamam lazım pes on altıyı. Mükemmel bir oyun yapıyorlar ve her gün PlayStation'a gidemem bu oyun için. Gece gündüz evde oynamam lazım böyle. Hunharca oynayacağım. İlk bir hafta hunharca oynayacağım ki biraz sıksın oyun. Eğer sıkmazsa çünkü ben onu her daim oynarım. Lisede götüme kaçar. Evet, lisede götüme kaçar harbiden. üç dört kaç gün kaldı lan? on dördünde şeyler açıklanıyor. Belki de bu, siz bu videoyu izlerken açıklanmış olabilir. Ee, okullar açıklanıyor on dördünde. İşte tek ümidim o kaldı zaten. Eğer ananın ananım ananım oh bak yine çok iyi müdahale yaptım. Eğer iyi bir liseyi, istediğim liseyi tutturursam ee, ekran kartını ben bir şey bir şekilde yapıp aldırırım o ekran kartını, ben kendimi biliyorum. Eğer istediğim liseyi tutturursam e, yaparım yani.
Gördü. Güzel bir pas.
Şşt, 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 şşt. Hop ananı pazara yolladı lan gerizekalı. At lan terse.
İyi sokuldu ama
Berkant'tan Mustafa'ya. Mustafa kontrolü iyi değil Mustafa'nın. Mustafa'nın kontrolü iyi değil. Baskı yapıyor şimdi Mustafa. Topu kazanabilir mi? Mustafa kazanamadı. Ama baskıyı sürdürüyor Osmanlıspor. Top çeviriyor Groningen. Groningen bu skorla tabii ki de çok rahat ama bulduğu boşlukları da değerlendirirse daha rahat bir skorla evine dönebilir.
bu pozisyondan.
Berke. Berke savunma arkasını düşündü ama çok kötü, aşırı kötü bir pas attı. Şöyle hemen bir oyun planı yapalım arkadaşlar. Ee, şöyle bir Emre'yi alalım. Aynen.
altmışıncı dakikayı da geride bıraktık.
Güzel oldu bu değişiklik. Bas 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 bas.
İkili mücadele.
Bas ulan. Helal helal helal. Lan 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 uzaklaştır onu be. Yapma bunu. Yapma bunu.
Rakibini kovalıyor.
Yapmayın bunu. Helal sana. Ha, dışarıda da baya yine çocuklar var.
Rakibin presi var.
Onlar oynuyor, şey yapıyorlar. Kadınlar falan konuşuyor camdan cama yine.
Osmanlıspor çok iyi sıyrıldı.
Oğlum birinci katta olmanın kötü şeyleri bu ya.
Top bir o tarafta bir bu tarafta dişi dişi bir mücadele oluyor değerli izleyiciler.
Ama bakın cam kapalı, ikinci katta oturamıyorum.
Offside yok.
İkinci katta bizim.
Son anda kalecinin hamlesi ve şık bir kurtarışa imza attı.
Ya bizim derken yani anneannem oturuyor ikinci katta da. Ama ikinci katta duramıyorsun. Cam, cam açık olmazsa duramıyorsun ikinci katta da.
Osman
Bizim evde camları kapatıp yorgan örtüyoruz akşam. O derece yani çok güzel oluyor yazın.
tehlikeli bir pas olabilir.
Kışın da sıcak tutuyor. Nasıl bir, bir şey anlamadım ve mükemmel bir faul aldık.
Ona yapılan bu hareketi faul olarak değerlendiriyor karşılaşmanın hakemi.
Kart gelecek çünkü. Kırmızı bak. Şuna bak. İzleyemedik anasını. Küfür etmeyin lan boş.
Osman topun başında ve ceza sahasına şöyle bir baktı.
Anan şşt, vurmayın lan. Vurma! Lan yürü git. Çocuklar vuruyor. Sen de vursaydın kafayı, onlar vuruyor ya. Bu ağzına sıçayım.
Top taca çıktı.
Bekleyin şunlara ben bir bakayım amına koyayım ne olmuş. Evet, tekrar devam ediyoruz. Çok fail bir video oluyor. Yapacak bir şey yok çünkü ee, çocukların topu çatıya kaçmış A M K.
Osmanlıspor
Dur lan şunu çıkartalım. Kulaklıkla oynamayı hiç sevmem. Lan ağzına vereyim senin. Geri zekalı.
takım halinde çıkıyorlar.
Orada o top kaptırılır mı? Vur bari bir tane düşsün.
Pası kestiler.
Aferin, at yukarı. Koş Musti.
Araya girdi ve hata edilmesini önledi.
Yine iyi attım da geçmedi. Aa, Emre girmiş. Güzel. Emre oyundaysa Emre bir şeyler yapabilir.
Müdahalesi biraz sert.
Yine müdahale sert bak.
Osman.
Olmaz böyle. Osman çok iyi bir top.
Havadan etkili bir ara pası.
Mustafa.
Offside yok.
Mustafa. Mustafa orta. Ulan Emre bir sıçra bir vursana ya.
Belden.
Sen bu takımın Zlatan'ısın oğlum ya.
Osman.
Osman.
Havadan bir pas.
Çok iyi top. Mustafa'ya geçmedi.
Mükemmel.
Mustafa alamadı önüne.
Osmanlıspor son anlarda bir gol arayışı.
Emre de atamadı pasını. Kimse pasını geçiremiyor. Bu dakikalarda etten duvar Groningen savunması.
Lindgren. Belden.
Hadi hadi baskı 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 baskı.
Hadi lan.
Ara pası düşüncesi.
Hoppa. Güzel girdin araya İsmail. Ver lan pası. Ha. Berkant.
Son beş dakika mücadelede değişiklik devam ediyor.
Çok iyi top. Harika top Osman'a. Osman. Osman.
Yerine
Orta el var ya. Tabii ki de el yok da.
tehlikeyi savuşturdular.
Biz itirazımızı yapalım, belki haklı çıkarız. Tabii hakem beni duyuyor amına koyayım. Ben de itiraz ediyorum hakeme.
Botteghin.
Bas ulan.
Artık bu dakikadan sonra uzaktan şutlarla falan kaleyi yoklamaları lazım.
Recep. Ya oğlum geçirin şu topu ya. Oğlum milyonluk kulüpte oynuyorsunuz ya. Milyarlık kulüpte oynuyorsunuz, amanıza koyayım hepinizi.
Topla birlikte süratli.
Senin de ananı sikeyim.
Ve son
Bitti. bir bir sıçtık arkadaşlar. Ananın ama aşağı düşüyordum. Oğlum sandalyenin de kıçı başı oynuyor ya. Bir gün öleceğim burada ama ne zaman? Of. Kötü oldu bu. Gerçekten çok kötü oldu. Hadi bakalım. Bu ne lan? Transfer sezonu olmuş. Ha, daha transfer sezonu yokmuş. Aa, burnumda tıkanıyor lan. Ne oluyor amına kodum? Buna niye bakıyorsak? Geç. Geç geç. Evet, P T T'deki maçı da hemen tık tık yapıp geçeceğiz arkadaşlar. Bu, e, diğer maçı maalesef maçı atla yapamayacağım. Oynayamam da. Çünkü hard disk sıkıntısı biliyorsunuz zaten, bunu ne zamandan beri söylüyor biliyorum. Söylüyorum. O yüzden de onu oynayamayacağız. Bunu şöyle bir geçtik ve iki sıfır aldık. Moral oldu arkadaşlar bu da bizim için. Ee, şimdi de şey yapacağız şu Avrupa Ligi maçına. Gelip videoyu burada noktalıyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın. Bölümleri maalesef kısa tutma, tutmak zorundayım. Dediğim gibi hard disk, hard disk sıkıntısı var. Ee, o yüzden yani kısa tutmak zorundayım. Yapacak bir şeyim yok. Ee, ve video depoluyorum çünkü video yükleyemiyorum YouTube'a. O yüzden de video depoluyorum. Ve yani ve bu kadar. Aynen bu kadar. Video yüklenmiyor. Onu çözersem çok iyi olacak. Çünkü çözmem de lazım. Daha ne yapacağımı da falan bilmiyorum. Birkaç çözüm denedim. Her neyse ya, boş verin siz. Ee, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Video, video beğendiyseniz abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Diğer videomuz için hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.